Unutkanlık çağımızın en büyük sorunlarından biri. Yapılan bir araştırmaya göre otuzlu yaşlarda yaşanan bazı durumlar Alzheimer'ın habercisi. Hastalık yıllar önce sinyal vermektedir. Alzheimer'ın en büyük nedeni ortaya çıktı. Peki nedir bunlar ve ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle Alzheimer'ın nedenlerine bakalım. Daha sonra ortaya çıkan belirtileri sizlere aktarmaya çalışacağız. Alzheimer hastalığının kesin olarak nedeni henüz anlaşılamamaktadır. Ancak hastalığın genetik, yaşam tarzı ve çevresel faktörler gibi etkenlerin sonucunda tetiklenebileceği bildirilmektedir. Alzheimer hastalığında beyinde ortaya çıkan farklılıklar belirtilerin ortaya çıkmasından yıllar önce başlar. Dolayısıyla kişi Alzheimer olduğunun farkına varmaz. Beta amiloid protein parçacıklarının beyinde birikmesine bağlı olarak sinir hücrelerinin arasındaki iletişim bozulur. Zamanla beyin hücreleri sağlıklı bireylerinkine oranla daha hızlı ölmeye başlar. Beyinde oluşan bu anormallikler beynin hafızayı ilgilendiren kısmı olan hipokampus bölgesinde başlar ve zaman içinde tüm beyne yayılır. Beynin küçülmesine yol açan bu durumda beyin küçülerek pek çok fonksiyonunu kaybeder. Tüm bu hasarlanma öğrenmeden sorumlu olan asetilkolin adlı proteinin azalmasına yol açarken beyinde glutamat adlı madde artar. Farklı bir deyişle başlangıçta öğrenme ve hafızayı etkileyen Alzheimer, hastalığın yıllar içinde yavaşça ilerlemesiyle diğer zihinsel faaliyetlerde de aksama ve bozulmalara yol açarak yaşamsal sorunların ortaya çıkmasına yol açar. Alzheimer'ın başlıca nedenleri: ileri yaş, ailede Alzheimer öyküsünün olması, yaşanan travmalar, asosyal yaşam tarzı, depresyon, A P O E dört geni taşıyıcılığı, eğitim seviyesinin düşük olması, kolesterol, obezite, tip iki diyabet, yüksek tansiyon gibi damar hastalıkları, Down sendromlu olmak, uyku düzeni problemleri, dengesiz ve sağlıksız beslenme alışkanlığı ve sigara kullanımı. Peki Alzheimer'ın belirtileri nelerdir? Bellek kaybı, dil becerilerinde kayıp, görsel mekansal becerilerde gerileme, soyut düşünme ve yargıda bozukluk, kişilik ve davranış değişikliği, kendi kendine bakmada yetersizlik, fiziksel işlev kayıpları en sık karşılaşılan belirtiler arasında yer almaktadır. Ayrıca hastalarda yine evrelere bağlı olarak paranoya, deliryum, agresiflik, metabolizmada ritim bozukluğu, anksiyete, depresyon ve fobilerde artış görülebilir. Depresyon bu hastalıkta en yıkıcı etkilerden birisidir. Zaman zaman hastalığın kendisinden bile daha zorlayıcı olabilmektedir.
Evet, bahsi geçen araştırma University College London tarafından yapıldı. Araştırma Alzheimer gibi bunamaya neden olan hastalıkların aşırı beyin yaşlanmasına bağlı zayıf kalp hastalığıyla otuzlu yaşların başında başlayabileceğini göstermektedir. Bilim insanları beynin bilişsel yaşıyla yaşamın farklı aşamalarındaki kardiyovasküler sağlık arasında bir bağlantı keşfettiler. Yapılan açıklamaya göre otuzlu yaşlarında kalp sağlıklarını önemsemeyenlerin ileride beyin küçülmesi yaşamasının muhtemel olduğunu aktardılar. Evet, uzmanlar sağlıksız bir kalbin beyni yaşlandırabileceğini ifade ediyorlar. Söz konusu araştırma katılımcıların beyinlerinin büyüklüğünü uzun bir süre boyunca izlenerek yapıldı. Kalp sağlığı daha kötü olan otuz altı ve daha sonra altmış dokuz yaşlarında olanların beyinlerinin biyolojik yaşlarından bazen on veya yirmi yıl daha büyük olduğu ortaya çıktı. Öte yandan U C L Demans Araştırma Merkezi'nden Profesör Doktor bu çalışmadaki insanların hepsinin gerçek yaşlarda benzer olmasına rağmen bilgisayar modelinin beyinlerinin ne kadar yaşlı olduğunu tahmin etme konusunda geniş bir çeşitlilik olduğunu bulduklarını ifade etti. Yapılan açıklamada bu tekniğin hızlandırılmış yaşlanma riski altındaki insanları belirlemek için yararlı olabileceğini ifade etti. Peki Alzheimer'ın tedavi yöntemleri nelerdir? Alzheimer geri dönüşü olmayan bir hastalıktır ve ne yazık ki kesin bir Alzheimer tedavisi yok. Ancak süreci yavaşlatıp belirtilerin şiddetini azaltan tedavi yöntemleri bulunmakta. Bu tedaviler hasta bireyin zihinsel kapasitesinin onarılması ve günlük yaşantısının kolaylaştırılmasını amaçlamaktadır. Tüm bunlar için de erken teşhisin önemi oldukça büyük. Hastalığı meydana getiren bazı teorilere ilişkin bir biçimde çeşitli Alzheimer ilaçları geliştirilmiştir. Alzheimer sebebiyle meydana gelen beyin dokusu tahribatlarında öğrenmeden sorumlu asetilkolin maddesi azalırken glutamat olarak isimlendirilen bir maddenin de yüksekliği gözlenmektedir. Var olan Alzheimer ilaçları asetilkolini artırmaya çalışıp glutamatı azaltmayı hedeflemektedir. Alzheimer hastalarının tekrardan sağlığına kavuşabilmesi için uygulanan yeni tedavi yöntemlerine ilişkin araştırmalarda özellikle beyin ve sinir hücrelerinin fonksiyonlarına zarar veren bir takım proteinlerin oluşumunu ve hücrelerin çökmesini engellemeyi amaçlayan ilaçların bulunmasına yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Peki diğer ek tedavi yöntemleri hangileri? Davranış terapisi, fizyoterapi, ergoterapi, hafıza çalışmaları, realiteye yönelim çalışmaları, biyografi ve hatırlama, müzik, duygu, aromaterapi ve beslenme tedavisi.
Alzheimer olan kişilerde Akdeniz beslenme modelinin uygulanması Alzheimer'ın seyrine olumlu bir katkı sağlamaktadır. Çünkü Akdeniz beslenme modelinde sebze, meyve, baklagiller ve tam tahıllar gibi yüksek seviyedeki posalı ve bitkisel besinlerle balık ve zeytinyağı, düşük seviyede ise tavuk, et, az yağlı süt ve süt ürünleri bulunmaktadır. Peki Alzheimer hastaları nelere dikkat etmeleri ve neleri tüketmeleri gerekir? Yağdan ve tuzdan kaçının. Yüksek kolesterol kalp damarlarını tıkayarak beyin damarlarına zarar verir ve böylece Alzheimer riskini artırır. Bu nedenle kalp ve damar dostu besinlerden oluşan Akdeniz tipi beslenmeye mutlaka özen gösterin. Biberiye belleği güçlendirmektedir. Beyin damarlarını genişleten ve unutkanlık gibi hafıza problemlerine iyi gelen biberiye, belleği geliştirmeye yarayan karnosit asit adlı bir antioksidan içermektedir. Biberiyenin sinirleri yatıştırıcı etkisi bulunmaktadır. Kan akışını düzenler. Unutkanlığa karşı Ginkgo biloba bitkisinin antioksidan özelliğiyle beyin ve sinir hücrelerinin yapısını stabilize ederek serbest radikallere karşı vücudu savunduğuna inanılmaktadır. Kan dolaşımını iyileştirir, beyne giden kan akışını destekleyen bitkinin bu özelliğinden dolayı Alzheimer'a iyi geldiği düşünülmektedir. Plak oluşumlarına karşı gelir. Yeşil çayın da içeriğindeki maddenin hafıza üzerinde etkili olduğu bilinmektedir. Vücut için önemli antioksidanlar barındıran yeşil çay, bu hastalıkta beynin plak oluşumuna yol açan protein üretimini azaltmaya yardımcı olmaktadır. Hafızanın ilacı omega üç. Balık beyin fonksiyonel olarak çalışması ve hafızayı kuvvetlendiren omega üç yağ asitleri bakımından zengin içeriğe sahiptir. Alabalık ve somon omega üç yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Yeşillik deyip geçmeyin. Ispanak, marul, lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler hafızayı kuvvetlendirmektedir. Folik asit zengini besinler tüketin. Folik asit bakımından zengin içeriğe sahip olan börülce, mercimek, soya fasulyesi, bezelye, enginar, pancar gibi besinlerin düzenli tüketimi belleği kuvvetlendirmektedir. Evet, başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalınız.